Olay size mi kalıyor sonra?
C giriyor.
Nice lan.
Flash gelir mi?
Yanında lan yanında.
Ne bileyim ah, ama ben bile mesafeliyim. Ressam gibiyim, bir ressam gibiyim. Çiziyorum ve Dali gibi ah sahnedeyim. Senelerdir ama bugün bir Kutlamanın vakti değil.
Oy. Gel.
B kuruyor.
Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım bellydance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım yerindeyim. Katil Yeah, ama dıştan baby face.
Ön, B önü.
Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks.
Short var.
Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belly dance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım yerindeyim.
Double var.
İçim katil gibi yeah yeah ama dıştan baby baby face. Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Tek dilek better days. Yok biri ölüme gittim. Biraz da kendimi dinleyeyim. Bazı cevapları bilmeyeyim. Tek dilek better days. Zaten çok önceden bilmeyeyim. Söylemiştim be ben ciddiyim. Hedefe doğru ve ciddiyim. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım bellydance. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım yerinde.
Ya oğlum hiçbir şey ya.
Katil Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belli Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım yerindeyim.
Orospu çocuğu short'ta.
İçim katil gibi yeah yeah ama dıştan belli. Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks.
O P alıp bir hızına bakabilirsin.
Kanka arkadaki tarafın çalışsın. Arka geliyor, arka bir tane.
Atladım burada.
Main de sonra.
Gösterme.
Nice oğlum sana. Bravo.
Of of.
Eyvallah.